Herkese yepyeni bir Slime Rancher videosundan selamlar arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu arkadaşların deposunu aldım. En son nerede kaldık hatırlamıyorum bu arada. Depolarını aldım işte. Buraya boşaltalım beraber. Evet, çiftliğimizin günlük bakımlarını halledelim varsa. Bir de şuradan almam gereken şunlar var. Ama gerisinin önemi yok. Yan ekran niye gitti? Heh. Şimdi Advanced Drill yap. Advanced Pump yap. Şey yapamıyorum maalesef. Hep yeri. Adı aklıma gelmedi bir an. Neyse şunları alalım. Bizim çiftlikte pembe slime var mıydı acaba? Acaba varsa eğer, acaba varsa. Eğer varsa alabilirim oradan bir tur pembe lord. Para da lazım ya gerçi. En son bal slime'larını pembelerle birleştirmiştim değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam. Aynen öyle. Çünkü en çok pembe slime'ın plortu lazım buraya, fabrikaya. Yani gerçekten lazım. Bol bol lazım, o yüzden atıyoruz işte. Bir mağaradan başlayarak etrafı bir kolaçan edelim. En son mağaradan geldik diye hatırlıyorum ama göreceğiz şimdi. Bayağı mağaradan gelmişiz. En son bu mağaraya gelseydim ya. Mantıken oradan geri fabrikaya dönerdim. Tam tur atmış oldum. Oğlum 50 tane lan, ben nerede kaldım en son ya? Hala hastayım bu arada, çaktırmayın. Anlaşılıyordur. Oğlum bu ne? Oo! Oo! Şuradan fazla slime. Niye üretmiyorsun lan? Meyve ya. Ah. Bir şeyler attığımızda yeseydik keşke. Çok güzel etkileşim olur. Hiçbir şey yapamıyoruz slime, öyle duruyor. Geri ben fabrikaya gidiyorum bunları boşaltmak için. Oradaki slime arkadaşlara. Yapacak hiçbir şey yok yani. Şöyle oka okalar sizin emmi oğlu. Bunlar şu otomatik beslemeyi tam ayarını tutturamamışlar. Ya da biz slime'ları az koyuyoruz. Patlama 3. Fullendi bu arada burası. Güzel. Veriyi de şuraya atacağız. Ha, bunlar boşmuş bak hep. Peki sen dolu musun? Dolusun. Böyle birkaç tane atayım yiyin. Favorisi değil ama pembeler yer oradan. Ha, şeyi yiyor zaten. O yüzden bunları buradaki ballara atalım. Bunları ver.
Ay uykum geldi. Canım anam anam. Anam anam nerelere geldik. Ha burada mint mango isteyen yok. Oradaki puller çok tehlikeli arkadaşlar. Ne yapıyorsun sen burada? Bunları da ver. Bunları satabilirim bu arada. Pembeleri alalım buradan sadece ya. Gerisini satalım. Bak orada da oka oka var. Abi ne olmuş bu tarla base'i? Anlamadım ki. Rock plotlar da lazım oluyordu galiba da. Satalım ya. Paraya şu an ihtiyacımız var çünkü. Abi borsada yerli bir parası ama yapacak bir şey yok. Aslında depolayıp satabiliriz de çok üşeniyorum biliyorsunuz mu? Yani onun yerine böyle sürekli aynı... Bir dakika. Ya, tar müziği çalıyor zannettim. Sürekli uyu uyu yani al sat yapmak daha mantıklı geliyor ya. Gerçi aradaki fiyat farkı bayağı var ya. Ama fiyatların da yarıya düştüğünü varsayarsak aslında hiçbir fiyat farkı yok. Ha 2 gün bekleyip 100'e satmışsın. Ha her gün 50'ye satmışsın. Mantıken hiçbir şey değişmiyor arkadaşlar. Sallayın o yüzden. Şimdi bu mint mangoları ne yapacağım bilmiyorum. Böyle elimde duruyor. Al yalan. Bonk diye kafasına attım ya. Tamam. Buradakileri de şeye götürelim. Bu fosforları satalım. Gerisini fabrikaya götürelim. Çünkü orada bunlardan yok. İyi olur. Fosfor var zaten. Gel buraya lan, nereye gitti? Burada da mı şey var? Ha, plot var zannettim, yokmuş. Ya da bir şey değil mi? Sat gitsin ya. Benim balcı makinelerim vardı. Topladım mı onları? Göreve bakalım bir. Bob. Çıkın çıkın. 3 normal tavuk, bir stony tavuk, bir tane de horoz istiyor. Okey, verelim. Bob bu arada slime. 3 tane pembe slime. Tavuğu da dışarıdan toplayalım. Burada da mint mango var değil mi? Evet. Ne yapacağım abi bu kadar? Niye burada mint mango var açıkçası? Bunu sorguluyorum yani. Neredesin? Benim bir ekstradan anahtarım var değil mi? Tavuk yok lan. Burada zaten tavuk yok. Burnum kaşınıyor. Lan tavuklar nerede? Burnum kaşınıyor.
Hapşıyor. Ha, yine burun kaşınıyor ama döverim ha. Merhaba. Tavuk vardı buralarda ya. Hatırlıyorum. Ne oluyor? Yine tar müziği çalıyorsun. Abi. Tavuk. Ya horoz ne abim ya? Aa, tavuk. Niye orada tavuk çıkmıyor bu arada ya evde? Yukarı çıkamıyorum. Lan abi şaka mısınız? Ya abi şaka mısın? Al montele bir yerine ya Stone'ni. Ya yemeyin. Bunlar Stone. Tavuk Allah razı olsun ya. Tavuk ararken bu kadar zorlanacağımı hiç tahmin edemezdim ya. Beyzde çıkmıyor niyeyse, Allah Allah. Garipsedim ha. Benim lan o. Yürüyün gidin. Aha. Nerede lan? Bir kere mi? Horozum var, sallayın. Bir kere değildi abi, hatırlıyorum. Aman ya. Yürü git lan. Altın plortumuz var. Fabrikaya bu arada satılmayacak. Of. Bir önceki bölüm Lucky Slime, şimdi altın slime. Hoş. Manyak ya, tavuk yok ha burada. Hani verdik pardon. Horoz. Kutusuna da tavuk attım ama neyse. Altın slime. Görev süresi bitmez inşallah. Ondan sonra uyuyacağım bu arada. Ha, şunları aldım tabii. Şunu şöyle atsana. Teşekkürler. Şunu da şöyle at. Şunu şöyle at. Yiyin lan şunları. Çürürse de çürüsün. Yok da umurumda. Burada bir şey var mı? Yok. Biraz sevinci glabı arttıralım. Böyle biraz renk gelsin istiyorum. Orada oku. Sonra bir uyuyalım sabaha kadar, renklerimizi değiştirelim. Renkler neredeydi? Şu yanında bir yerdeydi. Aynen buradaydı. Kobalt güzeldi diye hatırlıyorum ya. Bak, kumu kobalta çevir. Aynen.
Abi önemli olan vakum pek pembe, turuncu, kobalt. Evet. Bakalım yol eklendi. Ne diyor? Visit Moki Manors mu? Der bunu sonraki bölüme saklayacağım abi. Bölümün başlığı hazırken. Evet başlık. Bunu sonraki bölüme saklayacağım. Mint mangoları ne yapacağım acaba? Kafesine niye toplamamışlar? Abi bu doldu. Yani atıyor. Şuradan küberilerimizi alalım. İlerleyen saatlerde toplamak daha mantıklı. Ben az çok onu anladım gibi. Lord yok, burada da yok. Ha bunlar ha, tebileri almadık zaten değil mi? Onlar da fabrikaya götürelim ya. Hazır fabrikaya gideceğim buradan. Radyasyon var hadi. Radyasyonu seçtim. Altın plortu yiyemiyorlar bu arada minyon. Minyonlar demişim. Slime'lar. Yeseler largo yaparız da yemiyorlar. Niye esniyorum bilmiyorum bu arada ya. Uykum var. Bunların hepsini atalım. At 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 at. Bu kadar mint mango ne yapacağım ya? Makineleri atmayı unuttum ya. Of. Şuradan bir başlayalım. Barların dışına fırlamayı nasıl becerdin? Merhabalar. Bunları alalım, hepsini fabrikaya atalım. Sonra gidip yemeklerini alalım. Bu kadar mint mango ne yapacağım? At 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 at. At güzel. Burası full demiş şimdi. Alın lan. Kafalarına kafalarına. Buranın dışarı çıkmış. Al. Ya. Dışarıda değil değil mi? Sen orada öyle kalacaksın mı mal gibi ya? Şey değil mi? Hız slime'ları, gümüş slime'lar. Topla topla topla.
Topla. Be. Ya Mint Mango'nu var ya, yürü git. Paddle plortumuz var mı? Var. Yine burnum kaşınıyor. Hapşırayım. Hadi hapşıramadım. Al. Bu arada paddle plortla da largo olmuyor. Bilginiz olsun diye söylüyorum. Adamları çekiyorum, tiplere bak. Uy diye geliyorlar. Bir dakika. Buraya aldın mı? Almış. Tekrar topla. Bana pembe lazım kanka. Pembe var. Neden konuşmuyorum? Vallahi bilmiyorum oraya. Bir an konuşmadığımı fark ettim de pardon. Aldım gidiyorum, uykum bayağı var herhalde benim ya. Saat 11 ama. Ama artık dizim uyuştu. Şu bu kalkarsam olacak. Mikrofonu falan kapatmadım. Okey. Makinelerimizi yerleştirelim. Hepsini bunları aldıysak aldık. Bunlar da devam etsin. Çalışmaya tabii ki. Gidelim. Makineleri kuralım. Ya da bir geri dön. Ne kadar makine var? Yapabiliyorsak biraz daha yapalım. Diğer çeşit. Epeyri yapamadık diye hatırlıyorum. Bir de bakalım epeyri almış mıyız oradan, onlara bakalım. Epeyri yapamamışım. Tamam. Bir tane daha pembe var. Vardır diye düşünüyorum. Mossy Blanket'a gidiyoruz. Önce derilerimizi buraya atıyoruz. Önüne.
Hani buraya atalım. Bunlar iki defa çalışıyor. İki günde. Bir kere mi diyor? Diyor. Tamam. Şimdi buradan kedili yere ışınlanalım. Şu arkadaki portal var ya, ilk patlattığımız kedi devi. Elim yaramıyorsun ya. Oha. Uçan mango. Buraya ışınlanalım. Mossy Blanket'a doğru gidelim. Burada hiçbir zaman tehlikeli. Ha, burada fosfor slime çıkıyordu. Doğru. O yüzden gece çıkıyor buradaki tehlike. Kapıyı da artık açacağım, merak etmeyin. Acaba daha neler Largo var mı? Evet, bu makineleri almamışım. Baktan yoruldum artık. Açıl abi. O açılana kadar tek mi uçardım hadi. Arttım olsun. Buranın yolu da böyle evet. Merhabalar. Ne yapıyorsunuz? Adı slime almak isterdim ama envanterim olacak. Ben buradan arıcılarla ne çıkarmak istiyorum? Pumpları da Indigo Quarry'e koyayım. Buralardan ne çıktığını falan hatırlamıyorum ya. Gördükçe hatırlarız artık. Makine yok. Tamam, güzel. Hepsi. Sefer geldi, ben geliyor geliyor diyemeden geliyor. Yürüyün gidin lan benden. Evet. Sonraki bölüm bal slime'ı alacağım falan diyor. Ama hatırlamıyorum. Hunter'larla neyi bilir? Hunter'la da bal mı yapacak? Yok ya. Envanterimde yer var bu arada. Şu paddle'ı alabilir miyim? Şeyleri, pompaları da Indigo Quarry'e koyacağım. Ha, ben de aldım. Diyorum. Geliyor muydu bende ya? Ya aha. Inga. Paddle slime'ı atalım. Ardından videonun sonuna gelelim. Ben bu videoyu kapattıktan sonra Indigo Quarry'e koyarım. Derim. Derim ya. Videoları 19 dakikada tutmaya çalışıyorum. Daha çok öneriyor çünkü. Yanlış bilmiyorsam. Önermesi de şu an tam benim için. Yaş.
Oğlum hastayken video çekmek çok sıkıntı. Kusura bakmayın ha. Lan bir tane daha mı altın çıktı? Böyle parlayarak çıktık. Evet. Yavaştan videonun sonuna gelelim. Ben Indigo Quarry'e geldik. Direkt girişe atacağım. İzleyen herkese teşekkürler arkadaşlar. Buraya kadar gelip izleyen destek. Teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.